Annemden ayarlamasını rica ettim. Şimdi PKX'de. Aa, bakın bu benim telefonum. Bakın. Bu benim şu kullandığım, hani açtığım şey var ya, ilk güncellediğim telefon. <clears throat> Vivo Y16. Ama şey güncellenmiş galiba. Black Mango. Oruç tutabilirdim ama tutamayacağım çünkü benim sabah içmem gereken bir ilacım var. 8 saatlik etkisi. Ya da saat 6'da yapıyormuşuz bir de sahuru. Bir de orada ilacımı içiyormuşum. Sonra son dakika okulda bitiyormuş etkisi. Hmm. Aa! Arkadaşlar bakın bu oyun annemde var. Gerçi dün benim doğum günümdü. Belki biriniz bir şeyler yapabilir. Niye? Hmm.
Ya. Ben diğer telefondan girmeye çalışıyorum. Red and blue. O içimden bir ses Mirza'dan gelecek diyor da. Ama gelmeyecek kesin. Oha. Şu an güncellenen telefon benim bir serçe parmağım kadar. Yani benim kullandığım telefon bir serçe parmak yok. Ne alaka arkadaşlar?